Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan Barış Manço adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Barış Manço hakkında bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Barış Manço yirminci yüzyılda Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en büyük sanatçılardan biridir. Barış Manço şarkıcı kimliğinin yanı sıra devlet sanatçısı, besteci, söz yazarı, televizyon programcısı ve kültür elçisi olarak da tanınmaktadır. Barış Manço iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde İstanbul Üsküdar'da dünyaya gelmiştir. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde gece saatlerinde kalp krizi geçirmiş ve hayata veda etmiştir. Barış Manço sanatçı kişiliği ve eserleriyle pek çok akademisyen tarafından aşıklık geleneğinin temsilcisi olarak kabul edilmiştir. Barış Manço'nun en sevdiğiniz şarkısı hangisi, neden? Ayı adlı şarkısıdır, bana göre çok eğlencelidir. Arkadaşlar, burada Barış Manço metni var. Biz metni okumuyoruz. Sizlerin okuması gerekmektedir. Dilerseniz etkinlik sorularıyla devam edelim. Metinde geçen bazı kelimelerin sözlük anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri ipuçlarından yola çıkarak tamamlayınız. Velhasıl, e, ozan, tescil, ekran, mütevazı, belgesel, mensup, ikmal şeklinde doldurmanız gerekiyor. Metne göre Barış Manço'yu sıra dışı sanatçı yapan özellikler nelerdir? Saçı, bıyığı, kıyafetleri, takıları, özellikleri, yüzükleri ve el hareketleri. Barış Manço'nun sanatla ilgili düşünceleri nelerdir? Eğer yapılan sanat geleceğe ulaşıyorsa o zaman yaptığımız iş sanattır. Barış Manço'nun çok yönlülüğü metinden yararlanarak örnekleyiniz. Barış Manço şarkıcıydı. Gül Pembe, Süper Babaanne, Kara Sevda gibi herkesin bildiği şarkıların sahibidir. Program sunucusudur. yediden yetmiş yediye ve Adam Olacak Çocuk gibi programların yıllarca sunmuştur. Gezgindir. Dünyanın birçok ülkesine ve şehrine gitmiştir. Dünyanın birçok yerinde hayranları vardır. Barış Manço'nun Güzel Sanatlar Akademisi'ni birincilikle bitirmesini ve dünyaca tanınmış bir sanatçı olmasını yorumlayınız. Barış Manço'nun mesleğinde usta ve çok başarılı bir şarkıcı olduğunu kanıtlamaktadır. Barış Manço'nun yaptığı müziğin birçok dile çevrilmesini ve birçok ülkede beğenilmesini nasıl açıklarsınız? Barış Manço'nun dünyadaki tüm insanlara hitap eden bir müzik anlayışı olduğu sonucuna varabiliriz. Sizce Barış Manço günümüzde nasıl hatırlanmaktadır? Günümüzde müzisyen ve gezgin olarak hatırlanmaktadır. Üçüncü etkinliğimiz, okuduğunuz metinden hareketle Barış Manço'nun kişilik özellikleri ve fiziksel özellikleri nelerdir yazınız. Mütevazi, çocukları seven, sıra dışı tarzına rağmen herkese hitap edebilen, müzisyen bir ruha sahip, gezmeyi seven, felsefeyle ilgilenen başarılı bir kişidir. Fiziksel özellikleri uzun boylu, uzun siyah saçlı ve bıyıklı, yakışıklı bir insandır.
Aşağıdaki yönergeleri okuyunuz. Hangi paragrafta yazar kendi hayatını anlatmıştır? Bunu paragraftan alıntılar yaparak açıklayınız. Sol Ayağım adlı paragrafta yazar kendi hayatını anlatmıştır. Beni çok fazla cezbeden şey tebeşirdi. Yazar kendi ağzından bir özelliği aktarmıştır. Hangi paragrafta yazar başkasının hayatını anlatmıştır? Bunu paragraftan alıntılar yaparak açıklayınız. Barış Manço adlı paragrafta yazar başkasının hayatını anlatmıştır. Saçıyla, bıyığıyla, kıyafetleri, takılarıyla, özellikleri, yüzükleri ve el hareketleriyle sıra dışı bir sanatçıydı. Cümlesinden yazarın başka birinin özellikleri anlattığını e, anlıyoruz. Beşinci etkinlikte ise otobiyografilerin başına O, e, biyografilerin başına B yazılması gerekiyor. Sırasıyla B, B, O, O, B, O, B, O şeklinde yazmanız gerekmektedir. Aşağıdaki cümleleri inceleyerek fiillere gelen eklerin zamanlarının yanlarına yazınız. Şimdiki zaman, şimdiki zaman, geniş zaman, geniş zaman, gelecek zaman, geniş zaman, e, şimdiki zaman ve gelecek zaman şeklinde yazılabilir. Yukarıdaki cümlelerde fiillere gelen zaman ekleriyle cümlelerin bildirdiği zaman aynı mıdır? Neden? Aynı değildir. Cümlelerde zaman bildiren kelimeler bulunmaktadır. Fakat fiillere gelen kip ekleri cümlelerde belirtilen zamanlarla aynı değildir. Bu fiillerde anlam kayması yaşanmıştır. Yedinci etkinliğimizdeki soruları cevaplayalım. Bugün tüm anaokullarına Arkadaşım Eşek şarkısı çocuklar coşuyor. Coşar şeklinde yazılması gerekiyor. Kara Sevda şarkısı Japonya'da doksanlı yıllarda büyük ilgi gördü şeklinde yazılması gerekiyor. Mançozade ailesi savaş yıllarında İstanbul'a döndü şeklinde yazılması gerekiyor. Yurt dışında binlerce kişinin katıldığı dev konserlere imza attığı şeklinde yazılması gerekiyor. Barış Manço Gül Pembe şarkısını babaannesi Nimet Hanım için yazdı. Üç ana dil gibi konuşan Barış Manço pek çok dile de gazeteler okuyacak kadar hakimdi ve sürekli kullandığı bir cümle vardı. İnsanın hayatta öğrenmesi gereken tek dil tatlı dildir. Barış Manço'nun birçok dil bilmesine rağmen insanın hayatta öğrenmesi gereken tek dil tatlı dil sözleriyle ne anlatmak istediğini arkadaşlarınıza paylaşınız ve bir konuşma hazırlayınız. Arkadaşlar sizin için bir örnek konuşma hazırladık. Videomuzun bu bölümünü durdurup defterinize veya kitabınızın ilgili bölümüne aktarabilirsiniz. Dokuzuncu etkinliğimiz okuduğunuz metinden hareketle yazılı ve çoklu medya kaynaklarına da kullanarak Japon arkadaşınıza Barış Manço hakkında bilgilendirici bir yazı yazınız. Ee, videonun arkadaşlar bu bölümünü durdurarak e, Japon arkadaşınıza e, Barış Manço'yu anlatan e, güzel bir yazı yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve sınıftaki arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Derslerinizde ve hayatınızda başarılar dilerim. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar.